Merhaba arkadaşlar, sekiz Şubat Perşembe iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi iki kırk beş Portekiz Kupası Vizela Benfica maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Vizela oynadı en son karşılaşmada bir sıfırlık skorla Vitória Guimarães'e, Aroca'ya beş sıfır, Sporting C P'ye beş iki, Boavista'ya dört bir mağlup olmuş. Aroca'yı kendi evinde bir sıfır mağlup etmişti. Benfica'nın form durumuna baktığımızda Estrela'yı dört bir yenmiş, Estoril'i iki bir mağlup olmuştu. Boavista'yı iki sıfır, Rio Ave'yi dört bir, Braga'yı ise üç iki mağlup etmişti Benfica. Vizela ile Benfica arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat yirmi bir Belçika Kupası Ostende Antwerp maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ostende oynadığı en son karşılaşmada Lierse'yi iki bir yenmiş, Deinze'ye bir sıfır mağlup olmuştu. R V D M'yi iki sıfır, Waregem'i üç iki yenmiş, Anderlecht'le sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı. Antwerp'in form durumuna baktığımızda Kulüp Brugge'yi iki bir, Standard Liège'i bir sıfır yenip Eupen'e bir sıfır mağlup olmuştu. Leuven'i üç iki, Charleroi'yi dört bir mağlup etmişti Antwerp. Ostende ile Antwerp arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça